Sene 1914.
Dur dur dur. Bir dakika.
Evet abi.
Ya yok yok yok.
Sokullu Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim camyaklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi anamızı sikecek dedi.
Yavaş gel.
Tamam Fatih dedim. Ben dedim buradayım. Bak şarap içiyorum dedim, ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelerde de dünyada yoktunuz.
1914.
Canım kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla içme. Git dedim lan kendine bir şarap al dedim, benim kafamı arzu etme Fatih dedim.
Çakal.
Para yok dedi bende Kenan abi. Adamın zaten Türk parası yoktu, akçe vardı.
Fatih Sultan Mehmet.
Attım Fatih'e 3 tane akçe, git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanıma otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi benim yanıma. 3 akçe aldı ya yanıma, çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim, çok severim Fatih'i ben o senelerde.
Tamam cırtma çabuk söyle.
Bir sürü top hazırlamış kendine.
Top.
Berler açacağız, berler açacağız.
Plastik mi?
Yok.
Fatih dedim kafana takma. Ben dedim bu düşmanın anasını sikmek benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam.
Çalışıyor mu?
Tabii canım. Senin Kenan abim varken dedim
Hiçbir şeyden korkma.
Ya bırak o ayakları dedi.
kalkma dedim. Bir baktım ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorsun Fatih dedim. Beni bırakmadan gitme dedim. Ben dedi savaşma gidiyorum. Ya git dedim adam, Allah belanı versin git dedim.
Ulan bırak o ayakları dedi.
Bir baktım çatara putara silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri.
Bu ayağına var.
Yanıma bir geldi 3 tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim. Fatih öldü dedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi? Bir geçtim topların başına.
Oldu mu içine oğlum? Onu işemişti içine.
Allah Ekber, Allah Ekber. Fatih'in topları Fatih'in yer misin yemez misin düşman.
Çişe geldi.
Bir baktım aradan bir saat geçti veya geçti. 5 tane asker geldi yanıma. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi. Buyur asker dedim. Düşmanın dedi anasını siktin dedi.
Yavaş gel.
İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi.
Helal be.
Hangi köprüdeydin?
Tamam dedim. Bana bak dedim asker.
Hacivat Köprüsü.
Karşımda dedim içtimai topladı dedim şöyle.
Kalk!
İçtimai topladı. Askerler dedim Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim.
He, olmuş.
Benim ismim dedim yok.
Ne olmuş? Yok.
Var mıyım lan dedim, yokum. Emredersin komutanım.
To.
Emrettiğin gibi olsun dedim.
Ne olsun?
Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu, ben yokum dedim.
Tek
Sen şaraba devam.
Ben dedim hala hayatta yaşıyorum.
Hala köşede içiyoruz.
Ama Fatih öldü, o öldü, bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim ben İstanbul'u.